Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Akkanat Anadolu Lisesi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü soru çözümümüz neyle ilgili görüyorsunuz? Pi'ler, dereceler, dakikalar, saniyeler, sinüsler, kosinüsler, tabii ki trigonometri. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen soru çözümlerimize başlayalım. Şöyle bazen pratik çözümler de gerekiyor arkadaşlar. Ne diyoruz? Diyor ki otuz iki bin sekiz yüz yetmiş beş saniyelik açı kaç derece kaç dakika? Bir kere saniyeyi dereceye çevirmek için ne yapıyoruz? otuz iki bin sekiz yüz yetmiş beşi üç bin altı yüze bölüyoruz. üç bin altı yüze böldüğümüz zaman bakıyorum şöyle. üç bin iki yüz seksen yedide yok. O zaman otuz iki bin sekiz yüz yetmiş beşte kaç kere var? dokuz kere olması lazım diyoruz. Daha da büyük olmaz ya da küçük olmaz. E bakıyorum dokuz derecelik sadece A şıkkında var. Bu bir test tekniğidir. Bunları kullanmanızı tavsiye ediyorum, karşınıza böyle bir fırsat çıkıyorsa. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Diyor ki böyle bir derecelik açının esas ölçüsü ne kadardır? Arkadaşlar biliyorsunuz negatif bir açı varsa yani bunun birkaç yolu var. Bunlardan bir tanesi önce bunu pozitif gibi düşünüp üç yüz altmışa bölüyoruz. Derecenin esas ölçüsünü bulmak için ee, kaç kere var? dokuz kere desek sıfır, elli dört, elde var beş, yirmi yedi, otuz iki. Geriye ne kalıyor? yüz kalıyor. yüz derece. Fakat bu hala eksi. Dolayısıyla negatif bir esas ölçü değil. Buna bir üç yüz altmış daha ekliyoruz biz. O zaman iki yüz altmış oluyor. iki yüz altmış dereceyi de radyana nasıl çeviriyoruz? Yanına pi getirip yüz seksene bölüyoruz. Sıfırlar gitsin. ikiye bölersem de on üç pi bölü dokuz karşımıza geliyor. Esas ölçümüz buymuş. Geçelim bir diğer soruya. Yine bu sefer radyanın esas ölçüsü soruluyor. Bunu bulmak için de payı paydanın iki katına bölüyorum. on sekize bölüyorum. Ee, ne yapalım? altı kere olsun. yüz sekiz, kalan sekiz. Fakat bu hala eksi arkadaşlar. Ve kalanı da pay kısmına yazıyorum. Yani eksi sekiz pi bölü dokuz. Şöyle bakıyorum. Okey. Eksi sekiz pi bölü dokuz. Evet. Hata yaptım mı diye kontrol ediyorum. Fakat buna ben iki pi ekleyeceğim. Yani bir tur daha arttıracağım. Yani şöyle çarptığımda on sekiz pi eksi sekiz pi'den on pi bölü dokuz. Bunun esas ölçüsünün radyan cinsinden değeri bu. Fakat bunu dereceye çevirmemizi istiyorlar. O zaman yüz seksen yazdım. yüz seksen bölü dokuzdan yirmi, yirmi çarpı ondan da iki yüz. Cevabımız Ceyhan.
Bakalım bir sonraki soru. kırk üç pi bölü beş radyanlık açının esas ölçüsü x. Ne yapıyoruz? kırk üçü ona bölüyorum. dört kere var. Kalan üç. O zaman bu üç pi bölü beş. Bunu da dereceye çevirecek olursak işimize yarayacaktır. beş, yüz seksen sadeleşsin. otuz altı çarpı üçten yüz sekiz. Demek ki x yüz sekiz dereceymiş. yedi yüz otuz iki derecelik açının esas ölçüsü de y'ymiş. Ben bunu üç yüz altmışa bölersem bunun iki katı yedi yüz yirmi, iki tur tamamladı. Kalan da kaçmış? on ikiymiş. O zaman y de on ikiymiş. Buna göre diyor hangisi doğru? X dar açıdır diyor. Hayır. Y geniş açıdır diyor. on iki asla geniş açı olamaz. X ile Y bütünlerdir diyor. Arkadaşlar bütünler toplamları yüz seksen derece. Toplamları yüz seksen derece değil. Lütfen biraz daha e, mantıklı seçenekler. X ile Y tümlerdir diyor. Tümler toplamları doksan olan, toplamları asla doksan değil. X artı altı y doğru açıdır diyor. X yüz sekizdi. altı y de yetmiş iki. Evet, toplamı yüz seksen olunca doğru açı doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Evet. Beşinci sorumuza gelelim. Şöyle daha yakınlaştırayım. Beşinci sorumuz ne diyor? Bakıyorum hemen. Hangileri doğrudur? E bakalım yüz otuz beş derece acaba üç pi bölü dört radyan mı? Pi yerine hemen yüz seksen yazıyorum. yüz seksen bölü dört kırk beş. üç çarpı kırk beş yüz otuz beş. Okey, cebe koyduk. Pi yerine yüz seksen yazıyorum. yüz seksen bölü üç altmış. altmış çarpı iki yüz yirmi. Bu da doğru. on bir pi bölü altı. Bir kere on birin katı olacağı için sonuç da on birin katı olması lazım. Tabii her zaman olmayabilir. Yine de dikkatli olalım. altı yüz seksen otuz, otuz çarpı on bir üç yüz otuz olması lazım. Yanlış. Cevabımız Edirne. bir ve iki doğru cevapmış. Altıncı sorumuz diyor ki burada verilen bir tane nokta var. Diyor ki bu nokta birim çemberin üzerinde bir nokta. Arkadaşlar birim çemberin denklemini mutlaka yazmalıyız. Bunlar klasik klişe, önemli soru kalıpları. X kare artı y kare eşittir bir. O zaman x yerine ben kök beş bölü beş yazacağım. Bunun karesi de beş bölü yirmi beşten bir bölü beş. Artı y yerine a yazıyorum. A kare eşittir bir. bir bölü beşi sağ tarafa alıp birin yanına eksi bir bölü beş olarak aldım. O zaman sonuç beş eksi birden dört bölü beş. O zaman a kare dört bölü beş ise bizden ne istiyor? A'nın alacağı değerler çarpımı. Arkadaşlar kök içine aldığım zaman Buradan dört iki diye çıkar ama kök içinde beş hala kalır. Tabi artı eksi olduğu için A'nın alacağı değerler bunlar. Hem eksi iki kök beşi hem artı iki kök beşi çarparsanız sonuç dört bölü eksi dört bölü beş olacak. Cevabımız Edirne. Biraz uzatmış gibi oldum ama yani o kökler çarpımı ile ilgili formülü bilmeyenler için en ideal yol bu diye düşünüyorum. Artık seçim sizin. Şimdi yine klasik, klasik olduğu kadar kolay, kolay olduğu kadar önemli, önemli olduğu kadar mühim, mühim olduğu kadar da yapabileceğinizi düşündüğüm, yapabileceğinizi düşündüğüm kadar da, ya tamam neyse çok uzatmayalım. Ee, böyle bir soru kalıbı var. Hemen her iki tarafın karesini alıyorum. Şurada da eksi de girecek içeri tabii ki. Birincinin karesi sinüs kare. S kare diye yazayım ben. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki tane sin kos artı ikincinin karesi kos kare eşittir. Eksi iki bölü üçün karesi dört bölü dokuz. E, S kare artı C kare bir. Eksi iki S C'yi ben sağ tarafa alsam artı iki sinüs kosinüs olur. Zaten sin kos isteniyor bizden. O buradan geliyor. birin yanına da dört bölü dokuz eksi olarak geçecek. Düzenlersem dokuz eksi dörtten burası da beş bölü dokuz olacak. Ve sonrasında sin kosu yalnız bırakmak için ikiye bölüyorum. O zaman sin kos beş bölü on sekiz, doğru cevabımız Denizli olacak. Gelelim sekizinci soruya. sekizinci soruda da bu tür sorular yine klasik sorular arkadaşlar, içler dışlar çarpımı yaparak sinüsleri kosinüsleri bir yanda toplamamız gerekiyor. dört ile çarpıyorum yukarıdaki her grubu. on iki sin eksi dört çarpı ikiden sekiz kos. Artık c diye yazayım ben buna. Sinüse de s diyeyim. Sonra üç ile de diğer çaprazı çarpacağım arkadaşlar. O zaman eşittir diyeceğim. üç sin üç s artı üç kos üç c. üçü üç sin'i sol tarafa aldım. dokuz tane sin kaldı. Eksi sekiz de sağ tarafa aldım. Artı sekiz. üç tane de burada var. on bir tane de kos oldu. Yani sinüs on birin katı, kosinüs dokuzun katı. E, tanjant sin bölü kos değil midir arkadaşlar? Sinüs on birin katı, kosinüs de dokuzun katıysa o zaman bu oran on bir bölü dokuzdur. Yani cevap Adana'dır. Evet, hızlı hızlı ilerliyoruz. dokuzuncu sorudayız. Diyor ki x bir dar açı sinüs üç bölü dört. E böyle bir ifadede hemen bir dik üçgen çiziyoruz. Dar açılı üçgenler diyorsa alfa. Sinüs karşı bölü hipotenüstür. Karşısı üç, hipotenüsü de dörttür demek ki. Pisagor'dan arkadaşlar hemen on altıdan dokuzu çıkarıyorum. yedi, o zaman burası da kök yedi olacak. Benden istenen tanjant, yani karşı bölü komşu. Yani üç bölü kök yedi. Seçeneklerde köklü ifade olmadığı için her iki tarafı kökle kök yedi ile çarptığımız için cevabımız üç kök yedi bölü yedi olacak.
Evet, yine klasik yamuk, dik yamuklu sorularda bir trigonometrik ifade soruluyor. Diyor ki dört A D yirmidir. O zaman bir A D beş. A B de yirmidir diyor. O zaman burası da yirmi komple. Kosinüs alfa on iki bölü on üçtür. Arkadaşlar klasik bir dik yamukta hemen şu bir köşeden aşağıya dik çizdim. Burada da kosinüs on iki bölü on üçmüş. E bu açının kosinüsü komşu bölü hipotenüs değil midir? Yani on iki K aslında on üç K. E burası da beş K olacak. E bakıyorum beş K beşe eşit. Burada da bir dikdörtgen oluşuyor. Demek ki her K gördüğüm yer birmiş. Yani burası beş, burası on iki, burası da on üç. E toplam taban yirmi idi. O zaman yirmiden geriye kalan sekiz. on iki sağ tarafta, yukarısı da sekiz. Benden istenen A B C D'nin çevresi. yirmi, on üç, sekiz, beş. Toplam kaç oluyor? kırk altı mı oluyor? yirmi, on üç, otuz üç. sekiz, beş, on üç de burada. Toplam kırk altı çevresi oluyormuş. Cevabımız Edirne. Evet, yine ben söylemekten bıktım ama sorulmaktan bıkılmayan klasik bir soru. Ee, işin güzel tarafı şu arkadaşlar, bizden trigonometrik ifadeler soruluyor. Bunlar birim kareden oluşmaktadır diyor. Her bir kenarına bir yazsanız ne gam, kimse de bir şey diyemez bu konuda size. Dolayısıyla hepsine bir yazdım. E, bir trigonometrik ifadede benim bir dik üçgene ihtiyacım var. Bakıyorum y zaten bir dik üçgenin içerisinde. Kos kare y isteniyor. Arkadaşlar y'nin şuraları da bir. Bakıyorum burası iki, burası dört. O zaman hipotenüsü iki kök beş Pisagor'dan. Ve kos y komşu bölü hipotenüs olduğu için komşusu dört, hipotenüs de iki kök beş. Yani sadeleştirirsem iki bölü kök beşmiş kosinüs. E benden karesini istiyor. O zaman dört bölü beş. Şu kısım dört bölü beş. Farklı renge geçmek istiyorum. X ile ilgili bir üçgen bulmaya çalışıyorum. Dik üçgen bulmaya çalışıyorum. İşte şurada bir dik üçgen. Karşısı üç, komşusu dört. O zaman burada da bir üç, dört, beş dik üçgeni var. Benden de sinüs isteniyor. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Yani üç bölü beş. O zaman burası da üç bölü beş. Benden bunların toplamını istiyor. Toplam yedi bölü beşmiş. Cevabımız Adana. Bir sonraki soru seçeneklerimiz var. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi doğru? Sekant bir bölü kosekanttır diyor. Külliyen yalan, çünkü sekant bir bölü kosinüstür.
Tanjant kos bölü sindir diyor. Bak sinirleniyorum ya. Tanjant nasıl kos bölü sin oldu? Tanjant sin bölü kos. Sin bölü kos. Kotanjant kos bölü sin. Dolayısıyla bu da yanlış. E geriye ne kalıyor? Hiçbiri yoksa seçeneklerde ki yok. O zaman üçüncüsü doğrudur diye. Diğer ikisinden eminseniz direkt laps diye bunu işaretleyebilirsiniz. Çünkü tanjant ve kotanjantın çarpımı birdir. Bunlar birbirlerinin çarpmaya göre tersidir çünkü. Biri sin bölü kos, biri kos bölü sin. Güzel. on üçüncü soruya gelmişiz. üç sorumuz kalmış. Bakalım bir bölü sin eksi sin çarpı tan diyor. Bakalım arkadaşlar. Ee, şunun paydasını eşitleyeceğim. Bunu sinle çarpacağım. O zaman çarparsam yukarısı bir eksi sin kare. S kare diye yazayım ben bunu. Aşağıda da sinüs var. Bölü sin yazdım. Tanjant da sin bölü kos'tur. Arkadaşlar bir eksi sin kareyi ya da bir eksi kos kareyi gördüğünüzde lütfen bunları yazın. Bunlar çünkü karşımıza çok fazla gelecek. bir eksi sin kare kos karedir. O zaman burası kos kare, aşağı sin, yukarı sin, aşağı kos. Sinler gidiyor. Kos kareden de bir tanesi gidiyor. O zaman cevabımız sadece kosinüs x'tir. on dördüncü sorumuza geldik. on dördüncü sorumuz sonlara yaklaşmanın verdiği bir tatlı telaş, güzellik var. Bakıyorum kosekant bölü sekant diyor. Arkadaşlar kosekant bir bölü sin, sekant da bir bölü kos. E ben bunları ters çevirir çarparsam kos bölü sin oldu. Çarpı e, tanjantta sin bölü kos artı kotanjantta kos bölü sin. Gayet güzel. Bence bunları dağıtalım. Dağıttığım zaman yani şöyle bir durum oldu. Kos bölü sin'i sin bölü kos'la çarptım. Aynı zamanda kos bölü sin'i kos bölü sin'le çarptım. E şimdi koslar sinler gitti. Burada sadeleşti. bir kaldı. E burada da kos bölü sin zaten kotanjanttı. E bu da kotanjant. E çarparsam bu da kotanjant kare oluyor. Yani kot kare artı bir benden istenen cevap. Cevabımız Bursa. Evet, geldik yeni nesil sorular. Üzerinde asla işlem yapmanıza izin verilmeyen sorular. Keşke şöyle sol taraftaki gibi e, yani iki boyutlu olsaymış da e, üstünde işlem yapabilseymişim. Ama burada bir sürü şekiller var. E, sayıları nereye yazacağım, nereden üçgen oluşturacağım? Gerçekten bu tür sorularda da işlem yapma sıkıntısı yaşıyoruz. Arkadaşlar şöyle yapacağız burada da. Bakalım soruyu bir okuyalım. Yani okumadan niye böyle bir şey yaptık anlamadım. Diyor ki bir binanın B noktasına çıkan yangını söndürmek için olay, burada hepsi hikaye. Ee, şurada önemli bir şey var ama. Diyor ki itfaiye aracının kırmızı renkli merdiveni, yani şu Binanın yüksekliğine eşit. Hikaye dediysek de bu hikayenin bir özelliği, güzelliği, ana teması var. İşte bu ana tema burada şunların birbirine eşit olması uzunluklar. Diyor ki A noktasının zemine uzaklığı üç metre. Şunun aşağıya olan uzaklığı şöyle çizeyim. Şurası dik, burası üç metre. Hatta rengi değiştireyim arkadaşlar. Şunu maviyle çizmek istiyorum. Şurası doksan, burası üç metre. Şöyle çizdik. Şurası da doksanmış. Binaya uzaklığı dokuz metreymiş. A noktasının binaya olan uzaklığı demek şurası demek. Burası dokuzmuş. Aşağıda zaten bir dikdörtgen oluşturduk. Yani üç ise burası da üç, dokuz ise burası da dokuz diyoruz. Şimdi kullanmadığımız bir tek şu iki eşit uzunluk vardı. Yani ben şuraya A desem binanın uzunluğu A artı üç, o zaman merdivenin uzunluğu da A artı üç. Hemen bakıyorum yukarıda ben bir dik üçgen oluşturdum. dokuz bir şey bir şey. Arkadaşlar dokuz görüyorsanız üç, dört, beşin üçer katı olabilir. üçün üç katı, dördün üç katı bu on iki olursa, A on iki olursa burası da on beş olur. Bakın bu da beşin üç katı olur. Yani üç, dört, beşin üçer katları oldu. Dolayısıyla Pisagor kullanıp böyle uzun uzun ikinci derece denklem çözmektense önce bir düşünmek lazım. Zaten dokuzu görüyorsunuz. on iki varsa on altı varsa bunlar hep üç, dört, beşin katları olabilir sayılar getiriyor karşımıza. Bizden ne isteniyor? Sin alfa. E bu bir dik üçgen içerisinde sinüs karşı bölü hipotenüstür. Yani dokuz bölü on beştir. E bunları da sadeleştiririz. üç bölü beş doğru cevabımız Adana diyoruz. Evet, trigonometri testimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki testlerimiz bakalım neler olacak. Görüşmek üzere diyoruz ama tabii ki ne diyoruz? Ali Akkanat Anadolu Lisesi, daha düzgün söylemek zorundayım. Ali Akkanat Anadolu Lisesi kanalımıza lütfen abone olun, like atın, bir sürü şey yapın, yorum atın, alev atın, yani bir emoji bırakın. Artık yani emoji bile ister hale gelmiş olduk. Neyse arkadaşlar, siz ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Ben size güveniyorum. Hadi bakalım o zaman ne diyoruz? Başka derslerde, çözümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.